Türkiye'de maalesef sayısını bilmediğimiz kadar evsiz var. Bizde Batı ülkelerinin aksine özellikle de kışın evsizler sokakta kalmasın diye barınma merkezlerine alınıyorlar. Yaz gelinceye kadar da sokaklar yerine o barınma merkezlerinde yatıp kalkıyorlar. İstanbul Kıraç'taki merkezde onlardan biri. Onlarca evsize ev olan merkezden şu günlerde isyan sesi yükseliyor. Çünkü barınma merkezi evsizlere yaz geldi artık sokağa dönün duyurusunu yaptı. Ama bu sene malumunuz hava bir türlü ısınmadı ve geceleri de hala çok soğuk. İşte bu yüzden barınma merkezine sığınan evsizler en azından biraz daha süre istiyor.
Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Hava soğuk.
İçeri girin bakın, gidecek değil, yürüyecek haller olmayan insan kitlesi var yani.
Yüzlerce evsiz kışın sığındıkları barınma merkezinden yaz geldi diyerek çıkarılmak üzere. Ama onlar biraz daha sıcak bir yerde kalmak istiyorlar. Çünkü yaz bir türlü gelmedi.
Bu insanlar sokaklarda ölsün mü? Yaşamak istiyoruz Sayın Başkanım.
Onlarca evsiz kışın gelmesiyle birlikte İstanbul Esenyurt'taki bir barınma merkezine sığınmıştı. Yaz yaklaşınca görevliler barınma merkezlerinden çıkmaları gerektiğini duyurdu onlara.
Buradan sizi çıkaracağız. Gününüz geldi. Ayın 9'unda burayı kapatıyoruz.
Nereye gideceksiniz?
Vallahi Allah yardımcımız olsun. Gidecek yerimiz de yok, kalacak yerimiz de yok.
Aslında ilk anda yapılan son derece kıymetli. Soğukta, karda, kışta insanlar, muhtaç olanlar toplandı. Bir barınma yeri verildi, yemek verildi, sıcak bir ortam verildi. Ama sonra havalar ısınınca yüzlerce insan dışarıya, sokağa bırakılacak.
Gidecek değil, yürüyecek haller olmayan insan kitlesi var yani. Bunlar her şeye muhtaç, yemeğe muhtaç, içmeye muhtaç, sevgiye muhtaç, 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 muhtaç.
Aslında onlar her sene yaz geldiğinde yine sokaklara dönüyorlar. Ama bu sene sıcaklık bir türlü yükselmedi, kış uzadıkça uzadı. Şimdi barınma merkezinden çıkarılmak istenen evsizler de çaresiz kaldı.
İşte onlardan biri binadan çıktı ve yavaş yavaş ilerliyor. Bir çanta alacak kendine ve sonra içerideki birkaç eşyasını aldıktan sonra buradan ayrılacak. Hepsinin ortak söylemi ise şu: biz nereye gideceğiz, nerede kalacağız, ne yiyip ne içeceğiz?
Biz kapalı alanda yaşıyoruz yani. Açık alanda nasıl yapacağız onu?
Bulunmuş olduğumuz Esenyurt Kıraç barınma yerinin kısa bir sürede uzatılmasını istiyoruz.